Bütün oyuncular yemeye başlayabilirler. Abi bifteğin yanına bıçak koymuşlar. Ve bütün herkese yapmışlar bunu. Kesin herkes bıçağı alacak. Ben de alacağım. Çok acıktım ya. Kaç gündür düzgün bir yemek vermiyorlar ki. Oh. Birazdan uyumaya gidiniz. Birazdan uyumaya gidiniz. Tamam, zaten yemeğim bitti. Gece biriyle team olup birisini eleyeceğim. Şimdi uyuyabilirsiniz. Bak kız. Ne oldu? Bak, karşımızdaki kişi bizi öldürebilir. Neden ki? Son oyuna kadar bekleyip 3 kişi son oyunu geçip parayı bölüşebiliriz. Hayır. Baksana, onda farklı bir tip var. Son oyunda az daha seni öldürüyordu. Ben seni kurtardım. Unutma. Ama ya neyse, ben onu öldürmeyeceğim. Ama ben öldüreceğim. Dur. Yapma. Sen böyle biri değilsin. Ama yapmalıyız. Parayı sadece bir kişi alabilir. Ya iki kişi de alabilir. Eğer iki kişi alırsak daha yüksek bir parayla gideriz. Aa, kız sana ne oldu? Son oyunda. O bana yumruk attı. Ve bir tane cam benim göğsüme doğru girdi. Abo. Kanaman da yükselecek gibi duruyor. Evet. Güvenlikleri söyleyeyim de sana bir şeyler yapsınlar. Son oyunda bize daha da iyi davranmaya başladılar. Bence de inşallah yaparlar. Hadi. Ben gidiyorum. Güvenlik bey, güvenlik bey gelin. Kız ölecek. Oyuncu 0067 elendi. Siz ne diyorsunuz? Nasıl elendi? Hala yaşıyor. Ulan seni öldürmeliydim. Oyuncu 456. Eğer o oyuncuyu öldürürsen elenirsin. Bir sonraki oyun için merdivene gidin. Merdivenlerden aşağı ilk oyun oynadığınız yere gidin. Tamam. Frontman, bu kalamar şekli ne? Burası eskiden Güney Kore'de oynanılan kalamar oyunu. Yani Squid Game. Burada son ayakta kalan kazanır. Biri defans attı, diğeri hücum attı. Hücum attı, eğer oraya ulaşabilirse kazanır. Diğer oyuncu elenir. Ama biz yeni bir kural ekledik. Ölen kişiler elenir. Mantıklı.
Hücum hattı kim olmak istiyor? Defans hattı kim olmak istiyor? Hücum hattı ben olmak istiyorum. Hücum hattında 456 numaralı oyuncu olacak. Peki defans hattında ben olmak istiyorum. Defans hattında da 218 numaralı oyuncu olacak. Hadi yarışma başlasın. Oh. <laughs> Bu şimdi görecek. <laughs> Hadi yarışma başlasın. Eskiden sen bu oyunu oynar mıydın? Evet. Ve seni geçirmeyeceğim. O kızı öldürmemeliydin. <laughs> Öldürsem de hiçbir şey olmayacaktı. Hadi boş boğazlık etme de beni yenmeye çalış. Seni yenmek kolay olacak. Eğer o kız olmasaydı seni dün gece öldürecektim. Öldür sıkıyorsa ha? Çok hızlı öfkelendiğini söyledim mi? Dur. Yapma. <laughs> Buraya değsem ne yapabilirsin ki? Göreceğiz. Bakalım kim kimi öldürüyormuş. Bu ödülü benim hakkım. Seni de gerekirse öldürürüm. Ah, hayır, bıçaklama beni. Artık ben kazandım. Kuzey, hatırlıyor musun yeşil ışık kırmızı ışık oynadığımızı? Buradaki bütün herkes öldü. Ve sadece ikimiz kaldık. Bu ne isim geliyor? Sadece bunu söylemek isterim. Para senin hakkın. Beni yenmeyi başardın. Neredeyse yendi. Sadece görevlinin onu öldürmesi gerekiyor. Evet. Görevli. Hemen 218 numaralı oyuncuyu öldür. Tamam efendim. Dediğinizi yapacağım. 218 numaralı oyuncu elendi. Durun. Madde 3. Son oyuna gelindiğinde eğer hemfikir olurlarsa, herkes aynı fikirde olurlarsa oyunlar iptal olabilir. Ne? Patron. 456 numaralı oyuncu oyundan çıkmak istediğini söyledi. Ne? Oyundan mı çıkmak? Bu adam kafayı yemiş. Neredeyse paraya ramak kalmıştı. Eğer hemfikirlerse izin ver. Hayır, ben oyundan çıkmak falan filan istemiyorum. Ben kendimi öldürüyorum.
Hayır Mehmet. Hayır. Ah, oyunu kazandı. Vallahi çok güzel bir turnuvaydı. Ellerine sağlık Frontman. Bir sonraki yılda aynısını bekliyoruz. Aynı performansta. Bir sonraki yıl ama daha fazla para isteriz. Tamam. Bir sonraki yıl gelince konuşuruz ama. <laughs> Çakal şey seni. Kafana bunu tak. Oyunu kazanan 456 numara. Bunu tak ve Güney Kore'den Türkiye'ye göç et. Tamam. Eğer etmezsen seni yine buluruz. Tamam. Helal sana. Bu oyun çok zordu. Sen kimsin? Oyunu yöneten biriyim. Sen oyunu mu yönetiyorsun? Oyunu kurmadım ama oyunu yönetenlerden biriyim. Ama çok fazla bu detaylara girmeme gerek yok. Ne yapacaksın ki? Sizi bulacağım. <laughs> Önce sen Türkiye'ye göç et. Göç et. Ben 45 zümrütün oldu. Peki ya neden bunları yapıyorsunuz? At yarışlarını sever misin? Evet. Onun gibi düşün. Siz atsınız. Bizim için koşuyorsunuz. Ve biz bunun için size para ödüyoruz. Yarısı ölüyor. Ve biz bunlardan zevk alıyoruz. Abi sonunda tek oyun ben kazanabildim. 20 zümrüt borç. Anne? Oğlum. Oğlum. Ne oldu anne sana? Oğlum. 12 zümrüt. Yetmedi. Kaç istediler anne? 45. Ne? 12 zümrütle bir şey yapamadılar. Sonra senin 20 borcuna vermek zorunda kaldım. 8'ini böbrekten aldılar. <coughs> Anne. Anne öldü. Kadın öldü. Hepsi benim yüzümden de belki erken gelseydi. Bir dakika. Kitap ve tüy. Neyse 20 zümrüt borcumu en azından ödeyebileceğim. Eğer gerçekleri öğrenmek istiyorsan hastaneye gel. Eğer bu notu yakmazsan ve polise verirsen oyundan elenirsin. 456. Ne? Abi. Neyse bu not bende kalsın da hastane sanırım. Aa, yeni açılmış. Olmalı bakayım buradan Game'dekilerin gitmemi istedikleri yer. Neyse bir geleyim.
Ama sen Squid Game'den birisin. Ne? Bu nasıl olabilir? Ne oldu yeğen? Ama tek ben kazanmıştım. Hayır. Duydum ki annen ölmüş. Üzüldüm. Sen nasıl yaşıyorsun? <laughs> Gerçekleri öğrenmek istiyor musun? Evet. Ben bu oyunun kurucusuyum. Ne oldu yeğen? Bunu duyduktan sonra bir yüzün düştü. Sen neden böyle bir oyun yarattın ha? Eline ne geçti? Ne geçti söyle. Yeğen sen sakin ol. Öncelikle bu notu veren bendim. Gönlüm el vermedi sana. Sen iyi bir çocuktun. Benim yüzümden hayatının körelmesini istemedim. Neden böyle bir şey yaptınız? Bizi at olarak kullandınız. Hayır yeğen. Ben hiçbir eğlence alamadım. Hiçbir şeyden. Zengin olmanın kötü yanı da bu ya yeğen. Hemen 3 dakikada parayı verdim, hemen buraya yaptılar yeğen. Hayatta böyledir. Parayı veren düdüğü çalar yeğen. Senin adın ne amca? Abdullah. Ama ölüyorsun. Evet. Son nefesimle sana bir şey söyleyeceğim. Ne? Kitabı bir kere daha oku. Eğer gerçekleri öğrenmek istiyorsan hastaneye gel. Eğer bu notu yakmazsan ve polise verirsen oyundan elenirsin 456. Ben de öyle düşündüm. Neyse. Artık havalimanına çıkmaya başlayayım yavaştan. Neyse. Hadi bana bir ev tutun. Tamam. Dur, ne? <laughs> Hadi bakalım. Frontman yeni oyuncu için sevinecek gibi gözüküyor. Aa, ah, ben yendim. Aa, evet. Sen. <laughs> Gelmek isterseniz. Buyurun. <laughs> O nereye gitti? O derken satıcı. Ha, bana telefon numarası veren adam. Bir de para. O adam nereye gitti? Tahtaları koydu ve kaçtı. Abo. Ha, o fıçı.
Aa, benim telefon numaramı verir misin? O ödülü ben kazandım. Hayır, sakın yapma. Ben o oyundan kaçtım. Ve kaçmayı başaran tek kişiyim. Peki ya ne kazandın? 45 zümrüt. Vay, o zaman kolaydır yani. Zaten çocuk oyunları oynatıyorlar bildiğin. Görmemeni tavsiye ederim. Hı hı. Hadi. Girsem mi girmesem mi? Dur. Şunu aç. Alo. Öncelikle isminizi ve soyadınızı söyleyin. Kuzey Kaya. Kuzey. 456. Sen nasıl bu numarayı aldın? Sen artık zengin değil misin? Sizi bulmaya geleceğim oğlum. Hepinizi yok etmeye geleceğim. Sen göreceksin. Boş boş konuşma 456. Oyuna katılacak mısın, katılmayacak mısın? Katılmayacağım. Dıt. Hepinize göstereceğim.